Bismillahirrahmanirrahim. 31. Mektubun 25. Leması. Maddi ve manevi bütün hastalıklara mükemmel devadır. 6. devanın iki defa yazılmasına merak ettim. Hatırıma geldi. Birden 25'e kadar devaları topladım. 325 oldu. Tekrar eden 6 numaralı devayı da zam edince 331'e çıktı. Söylenişte ve yazılışta ekseriyetle hasfedilen bu rakamlardaki kaldırılmış bin sayısını nazar dikkate alırsak 1325 ve 1331'de İslam aleminin başına gelmiş olan musibetlere bu lemada mahfi işaret bulunduğuna hükmeyledim. Basiretli ve nurlu arkadaşların daha mahfi hakaik çıkardıklarını ümit ediyorum. Eski talebenizden Hafız Hüseyin Efendi'ye bu lemayı babasının vefatından birkaç gün sonra Arefe günü Hafız Ömer Efendi ile evine gitmek suretiyle okumak nasip oldu. Maddi ve manevi hastalıklarına ilaç veren Hekimi Hazık Aziz Üstad'a çok dua etti. Bu mübarek eserin bu zat üzerindeki tesirini şöyle telhis edebiliriz. Ehibba ve arkadaşlarından hastalığını soranlara çok mükemmel bir ilaç buldum, doktorlara ilaç parası vermekten elhamdülillah kurtuldum, günden güne iyi oluyorum diyormuş. Uhrevi kardeşiniz ve aciz talebeniz Hulusi. Risale-i Nur şakirtlerinden Kule Önlü Hacı Osman'ın bir fıkrasıdır. Muhterem üstadım, Risale-i Nur'u birkaç seneden beri dinleyip binde bir almış olduğum manevi yaralarıma bir ilaç vazifesi görüyordu. Fakat hastalara ait 25. lema ve ihtiyarlara ait 26. lemayı Mustafa ve arkadaşlarımla beraber okuyup kemal-i şevkle dinledim. Bakıyorum ki vücudumdaki yaralara güzel tesir ediyor. Arkadaşlarıma dedim, madem Risale-i Nur'un tesiri bu kadar kuvvetlidir, ben yazmaya karar verdim fakat hiç okuyup yazmam yok ki böyle kıymetli Risale-i Nur'a yardım edeyim. Madem kalemim yok, beni hizmetçi ve postacı olarak tayin ediniz diye müteessirane söyledim. O gece rüyamda kendimi ölmüş ve yıkanmış olarak kabre bıraktılar. Haşir zamanı gelip kabirden kefenle başım açık, ayaklarım yalın olarak kalktım. Korkarak memleketimize gelirken büyük bir köprüye yolum uğradı. Köprünün iki tarafında iki nöbetçi vardı. Birinden geçip diğeri hemen beni yakaladı. Acaba nereye götürecek diye bütün vücudum titriyordu. Biraz gittikten sonra köprü bitmeden üstadıma beni teslim etti. Üstadım beni yıkayıp bıraktı. Sonra asker olarak bir camiye bütün ahali toplandı. Bir asker geldi bana dedi, seni büyük bir kumandana hizmetçi tayin ettiler, gideceksin. Ben dedim, benim gibi süfli bir nefer nasıl o müşirin yanında hizmetçilik eder? İtiraz ettim, yine tekrar etti, gideceksin. Ben korkarak gittim. Baktım ki orada üstadımı görünce mesrurane sevindim. Bana dedi, arkamdan gel. Yüksek bir saraya çıktı, bana dedi, bu ufak bir hizmetleri gör. Ben düşünmekte iken Barlalı Süleyman Efendi geldi. Beraber bulunurken üstadım güzel bir gül bahçesine gitti. Ve orada bir küçük genç oturur, bana dedi, sen bu gence hizmet edeceksin dedi, hemen uyandım. Ey kardeşlerim, madem üstadım bende bir şey yok, ben yalnız tayin olduğum cevahir dükkanından herkesin ihtiyacı var olduğunu ve Kur'an'ın dellalı olduğunu 8-9 senedir ilan ediyor. Biz Risale-i Nur'ları yazmak, okumak ve dinlemek için herkesin ihtiyacı var. Onun için ey Müslümanlar, manevi yaralarınıza ilaç ararsanız Risale-i Nur'da vardır. Yazın, okuyun, imanınız o kadar teali edecektir. Hiç şüphe etmeyiniz. Mübarek iki ellerinizden öperim ve bayramınızı tebrik ederim. El hubbu fillah, cahil ve aciz talebeniz Hacı Osman. Ahiret hemşirelerimizden ve Risale-i Nur talebelerinden Müzeyyene'nin fıkrasıdır. Muhterem üstadım, şu fani dünyanın elemlerine gark olan gözlerim sizin feyizli, nurlu sözlerinize ve tesirli ve şifalı risalelerinize canı gönülden merbut oldukça ve okudukça risaleleriniz ne kadar büyük bir mürşid olduğunu hiçbir şeyle tarif edemem. Şu dünyaya, şu zamana çöken zulmet ve gaflet perdelerini sözleriniz yırtıyorlar, parçalayıp o zulmeti ve gafleti dağıtıyorlar. Hangi akıl var ki hakikat perdesini görüp de o hakikat perdesinde nuru hakikat parlarken onlara gözümü yumup zulmet perdesine atılmış olsun. Ben de inşallah zulmete atılmam, artık güçlükle bahtiyar olup da tekrar bedbaht olamam. Üstadım, ben sayır kardeşlerim gibi sizden bizzat ders almaktan mahrumum fakat haftada veya bir ayda âli sözlerinizden gıyabi bir ders alıyorum, tasavvuruyla dinliyorum. Güya bizzat sizden ders alıyorum. Bütün gün ehli İslam'ın selametini ve şu halimin zulmetten nura dönmesini siz başta ve önde biz arkada Cenab-ı Hakk'a yalvaralım. Cenab-ı Mevlam hayırlısıyla ihsan buyursun, fazla söylemeye lisanım, aczim, kusurum bırakmıyor. Kusurumuzu üstadımıza itiraf ediyorum. İnşallah risalelerin tesiriyle bir gün olur da müstakim Lütfü Efendi gibi ehli takva kardeşlerimiz misüllü, biz dahi gayri ihtiyari ve istemeyerek işlediğimiz ahvalden sözlerinizin irşadıyla kurtuluruz. Zekai kardeşimizden 17. söz, 18. mektup, 20. mektup ve 33 pencereli nurlarla parlayan kıymetli risaleleri aldık, mütalaa ediyoruz. Hakiki üstadımız olan Hazreti Kur'an elimizdedir. Müzeyyene. Müzeyyene'nin diğer bir fıkrası. Üstadım, kıymettar risalelerinizi okuyan, elbette kilitli sandık içinde münevver kalan sönük kalpleri, gümüşten yapılmış altınla yaldızlanmış birer anahtar hükmündeki risalelerle açtığına ve kalbinin kurtulmasına ve parlamasına binaen kemal memnuniyetle Cenab-ı Mevla'ya şükürler ve risalelerin intişarına çalışanlara teşekkürler etmemek kabil değildir. Ah, vefasız dünyanın telaşesi ve elemi ve kederi beni nurlara hizmetten alıkoyuyor. Hakkıyla çalışamadığımdan ve kardeşlerim gibi nurlara hizmet edemediğimden kalbim öyle muazzeb oluyor ki tarif edemem. Bugünlerde dediler ki af varmış, Üstad İstanbul'a gidiyormuş demeleriyle Bir cihette memnun oldum ki üstadım esaretten kurtuldu. Ve bir cihette zannettim ki bütün Atabey'in dağları başıma düşüyor, müteessir oldum. Affınıza ve bedbaht insanların eziyetinden kurtulmanıza teşekkürlerle beraber tebrik ediyorum. Fakat bu nurlu ve kıymetli risalelerin sahibi bizden uzaklaşmasına gönül razı olmuyor. Barla dağlarında bizi ve bu etrafı nurlandıran bizlerden uzaklaşmamalı, uzaklaşmasını kim arzu eder? Barla çok bahtiyardır ki en evvel ve her vakit o taze ve şirin risaleleri herkesten evvel bizzat şifahen üstaddan işitebilirler. Müzeyyene.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.